Başlıyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Kıymetli dostlar, Allah nasip ederse bundan sonra bu kanalımız üzerinde yayın yapmayı gayret edeceğiz. Siz değer, değerli dostlarımızı bu kanalımızı takip etmelerini arzu ediyoruz. Zira bugün sosyal medya üzerinde neslimizi ve insanlarımızı yanlış yönlendiren, fikirlerini bulandıran, kafalarını karıştıran nice insanlar var ki bunların karşısında ehli sünnet vel cemaat çizgisini koruyarak güvenilir eserlerle biz hakikati siz dostlarımızla paylaşmayı arzu ediyoruz. Onun için hem sizin desteğinizle bizi yönlendirmenizi, hem sorularınızla bize yön vermenizi diliyoruz, bekliyoruz. Bu sıkıntılı dönemde hakikaten Allah dostlarından alacağımız gerçekleri, hakikatleri size aktarmak büyük bir vebal, büyük bir iş olacaktır. Ve biz bunu üstlenmeyi, bunu sizlere aktarmayı arzu ediyoruz. Rabbim bizlere hakikati konuşturmayı nasip etsin, lütfetsin. Sizlere de istifade etmeyi nasip etsin. Bu güzel günlerde hakikatte, hakikatlerle buluşmak üzere şimdilik saygılarımla.